Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak kırsal kalkınmayı desteklemek, üreticilerimizin bilgi becerilerini geliştirmek, yeni gelir kapıları açmak amacıyla birçok eğitim ve destek programı düzenliyoruz. Bugün burada başlattığımız arıcılık sonbahar bakımı ve kışlatma eğitimi de bunun somut bir örneğidir.
Buradaki amacımız küresel iklim değişikliği sürecinde arıcılarımızın mevcut kolonilerini kaybetmemesi ve verimli bir şekilde arıcılık faaliyetlerini sürdürmeleri için bizler teknik arıcılık eğitimleri gerçekleştiriyoruz. Eğitimle beraber arı yetiştiricilerimizin sorularını, sorunlarını dinliyoruz. Onların sorularına cevap verirken ileriye dönük yapacağımız faaliyetlerde, projelerde de bu sorunlara çözüm üretecek şekilde faaliyetleri de geliştirmek için gayret göstereceğiz.
Eğitimler çok güzel oldu. Allah razı olsun. Bilmediğimiz konuları öğreniyoruz.
Büyükşehirimizin vermiş olduğu bu hizmetlere teşekkür ediyoruz. Daha öncesinden bize bu kadar sahip çıkılmıyordu.
Eşimle beraber arıcılık yapıyoruz. Bilmediğimiz bilgiler varsa onları öğrenmeye geldik. Hocalarımıza yararlanacağız. Teşekkür ederiz.